Evet dostlar, şimdi sizlere ağaçların diplerine taban gübresi atacağız. Tarihler 26 Mart 2022. Evet, şurada 4 çeşit gübremizi yaklaşık 15 kilo 50 ağaç var. 100 ile 150 gram arası fosfat, fosfor, azot ve potasyum gübrelerini aldık, karıştırdık. Birazdan nasıl atılacağını sizlere göstereceğim. Evet dostlar, gübremizi 4 çeşit gübremizi karıştırdık. Evet, ağacımız bu. Ortalama 1 metre etrafına küçük bir çukur açıyoruz ve şöyle hafiften ağacın 180 derece etrafına döküyoruz. Evet, tam ortalama 100 gram. Evet, döktüğümüz gübre böyle kalmayacak tabi. Toprakta eriyen bir gübre olduğu için hemen etrafını kapatıyoruz. Evet, etrafını böyle gübreler şöyle dışarıda kaldı. Hemen kapatıyoruz komple. Toprakta eriyen bir gübre olduğu için. Evet. Şimdilik bir ağaçta denedik. Ortalama 50 tane ağaç var. Her birine 100 ile 150 gram arası 4 çeşit karıştırılmış gübreyi evet böyle atacağız. Sizlere yardımcı olduysak ne mutlu. Lütfen bizden ayrılmayınız.